raporundan merhaba. Eğitim en temel hakkımız ve hiç kimse bu haktan mahrum bırakılamaz. Bu bilinçle başlayalım programımıza. Çünkü Enes Kara intiharı ile bir kez daha eğitim sistemimizde tarikat ve cemaatlerin etkisiyle yüzleştik. İşte bugün bu yüzleşmeyi Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay ile konuşuyor olacağız. Kadem Bey hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk. Için. Ve ben hemen Teşekkür ederim. Çok, çok çok hızlıca ilk sorumla başlamak istiyorum vakit kaybetmeden. Şimdi tarikatlar ve cemaatler eğitim sistemimiz üzerinde nasıl bu kadar söz sahibi olabiliyor? Birinci sorum bu olsun ve tabii sonrasında bu yurtlar, tarikat ve cemaatlerin sahip olduğu bu yurtlar ya da varsa okullar, dershaneler bunlar denetleniyor mu? Denetleniyorsa kim tarafından denetleniyor ya da denetlenmiyorsa kim tarafından denetlenmiyor? Yani adres... Kimi işaret ediyor? Nasıl yorumlarsınız Kadem Bey? Tabii bu tarikat ve cemaatlerin adeta sırtları sıvazlanıyor. Bu siyasal iktidar döneminde daha da fazla desteklendiğini, özellikle bunların da örgütlenmek amacıyla kendine yeni kılıflar bulduğunu, işte STK denilen vakıf, dernek statüsü adı altında faaliyet gösteren, direkt tarikatların ve cemaatlerin ismini kullanmadıkları ama kamuoyunda biraz gündemle ilgilenen takip eden insanların aslında bu vakıf, Kıf ve derneklerin altında, arkasında hangi cemaatlerin olduğunu bildiğimiz yapılanmalar ve bunların büyük bir çoğunluğu da öncelikle aslında örgütlendikleri ilk alan, çocuklarımızın barınma sorunu üzerinden oluyor. Öncelikle şunu görüyorlar ki siyasal iktidarın ve devletin bilinçli olarak bence altını çiziyorum, bilinçli olarak bu bir mecbur bırakma politikasıdır. Devletin yapması gereken sosyal devletin tamamlaması gereken eğitim ve eğitimden önemli diğer bir kısmı olan barınma sorunuyla ilgili çözmedikleri zaman ne yapıyorlar bu tarz yapılanmalar buralarda daha kolay cilt atıyorlar. ve biraz da bunların sırtları sıvazlandığında vakıf dernek adı altında hem belediyelerin hem de devletin imkanları bunlara adeta peşkeş çekildiğinde destek adı altında şekilde bunlar biraz daha da örgütlenmiş, cesaretlenmiş oluyorlar. Bakın Milliyetin Bakanlığı'nda en üst düzeyde e, yerler buluyorlar. Sağlık Bakanlığı'nda en üst düzeyde yerler buluyorlar. Tabii ki bunları devletten ve bugünkü siyasal anlayıştan a, a, ayrı düşünmek mümkün değil. Yine ee, ama şöyle bir şey var. Bakın e, bu vakıf ve dernek adı altında faaliyet yürüten bu yapıların yurtları var. Doğru. Ama Enes gencimizin, gencimizin yaşamını kaybettiği yer bakın bir yurt da değil bir daire, bir ev. Yani bakın çok daha tehlikeli bir durumla karşı karşıyayız. Yurtları var, yurtlarının kısmen denetimleri var, kısmen denetleniyor onlarda. Çok iyi denetlenmediği belli. Yalnızca üniversite değil, bakın da yaşadık biz. Orta öğretim düzeyinde, ortaokul, lise düzeyinde de benzeri sorunları yaşıyoruz. Bunlara güya yurt da deniliyor. Ama bir de Enes'in yaşamını kaybettiği, yaşamına kastettiği yerin bir ev olduğunu görüyoruz. Yani çok daha büyük bir tehlike var. Bugün cemaatler Özellikle ayrıca bir yurt yapmaktansa, denetimden tamamen sıyrılmak için bir daireyi, bir apartı kiralayarak çocuklarımızı oraya adeta hapsediyorlar. Başlarına bir abi, bir abla koyuyorlar ve üç çocuk, beş çocuk bir arada maalesef orada çocuklarımız, yani bu ülkenin geleceği olan nesiller bu e, pedagojiden uzak, bilimden uzak, akıldan uzak kişilerin eline maalesef terk ediliyor. Evet. Bakın 2000, 2013 yılında Türk Ceza Kanunu'ndaki bir madde değiştirdi Ne biliyor musunuz o madde? Özellikle bu eğitim alanında eğer ki gerekli önlemleri, gerekli tedbirleri, gerekli koşulları sağlamadan barınma ortamı, eğitim ortamı sağlayan yerler olursa bunların sorumlulara ilgili 3 aydan 6 6 aydan 3 yıla kadar ceza veriliyor Türk Ceza Kanunu'nda. Ve bu kalktı 2013 yılında. 2013'te yılında 2013 bu kalktı. 2017'de, 2019'da geldiğimizde yine 2012'de önce Şuray'la 4 artı 4 artı 4 başlayan bir süreç var. Sonrasında 2013'te Türk Ceza Kanunu'nda kaldırılan bu madde var. Ondan sonra bakın STK adı altında bu vakıf ve derneklerin protokol yapmasının önü açılıyor. Milliyetin Bakanlığı'yla. İnanın böyle hepsi aşama aşama altını çiziyorum. Bu gerici yapıların, derneklerin, vakıfların devlet eliyle sırtı sıvazlanıyor. Evet. Devlet eliyle cesaretlendiriliyor ve maalesef ki bu ülkenin çocuklarını bir mecbur bırakma politikasına kurban. Peki Kadim Bey, Türkiye'de kaç tane cemaat yurdu var ya da kaç öğrenci bu tarz yurtlarda ya da evlerde barınıyor? Buna dair bir bilgi var mı elinizde ya da bir çalışma var mı? Tabii, tabii değil bunlarla ilgili çok ciddi çalışmalarımız var, kapsamlı çalışmalarımız var. Önümüzdeki dönemlerde bunları rapor olarak da kamuyla paylaşmak istiyoruz tabii. Ama bakın e, 2003'lere kadar geldiğinizde 1400-1500 civarı bir sayı verebilirken bu yurtlarla ilgili şu anda 3400 3500'lere çıktığını görüyorum. Ama bakın onun çok daha tehlikeli bir şey söylüyorum. Bunlar bir vakıfa bağlı, bir dernek adı altında, bir vakıf adı altında faaliyet gösteren adı yurt olarak bildiğiniz yerler. Buranın daha da ötesinde ev olan, apart olarak tutulan ve cemaatlerin örgütlendiği yerler var. Bakın buralar denetimden tamamen uzak. Hatta hatırlayacaksınız üniversite öğrencileri için bu ülkenin cumhurbaşkanı çıktı dedi ki öyle dedi kızlı erkekli yurtlarda kalmanıza, kızlı erkekli evlerde kalmanıza izin vermem. Adeta bir ahlak bekçiliği yaptı. Ve ben buradan hem cumhurbaşkanının hem de tüm siyasilere seslenmek istiyorum. Bu ülkenin çocuklarının barınma sorununu neden çözmüyoruz? Bu Çünkü ülkenin çocuklarının... Kadem tam oraya aslında ben de soracaktım. Çünkü birkaç ay öncesinde ee, üniversite öğrencileri barınamıyoruz hareketi başlattılar ve dediler ki biz barınamıyoruz. Aslında biz o dönemde Haklar Raporunda e, Beyza de Sayınla bir e, program yapmıştık eğitim Sen üniversiteler altı nolu şube başkanıyla. O da aslında bu noktaya dikkat çekmişti. Yani cemaat e, ve e, dini vakıflara ait yurtların altını çizmişti ve çocuklar buraya mecbur bırakılıyor demişti. Siz evet. nasıl yorumluyorsunuz bunu? Oradan tekrar devam edelim. Neden çocuklar Şimdi bu yurtta diyorum ya bakın mecbur mecbur bırakma politikası. Bunlar evet. adı mecbur bırakma politikası adını koyacağız. Yani yapması gereken görevi yapmıyor. Biz bakın sene başında bu barınamıyoruz hareketinin olduğu süreçte Gençlik Spor Bakanlığı ve Kredi Yurtlar Kurulu'ndan sorumlu yetkililerle ilgili suç duyurusunda Çünkü anayasa olarak ve aynı zamanda yasa olarak da bu kişilerin yapması gereken bir sorumluluğu yerine getirmediğini tespit ettik bu anlamda bu yetkililerle ilgili suç duyurusunda bulunduk. Tabii ki suç duyurusunu gerçekten bir soruşturmaya çevirecek savcılara ihtiyacımız var. Yani Cumhuriyet'in savcısı olma görevini üstlenecek kişilere ihtiyacımız var. Bakın şunu söylemek istediğim İdem Hanım. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı çıktı miting alanında kız ve erkek çocukların, üniversite öğrencileri 18 yıl geçmiş çocukların aynı evde kalamayacağını gerekirse buralara baskın yapılacağını söyledi. Bakın tehdit. Sanki Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşamıyoruz. Çağdaş bir ülkede yaşamıyoruz. Cumhurbaşkanı, üniversite öğrenci, 18 yaşında geçmiş kız ve erkek öğrencilerin aynı eve girmesini kendine dert etmiyor. Peki Cumhurbaşkanı'na soruyorum şimdi. Bu ülkede altını çiziyorum. Yurt sayısından daha fazla cemaat ve tarikatlar tarafından kiralanmış evler satın alınmış evler var. Buradan ilan ediyorum Bir kez daha. Birçok yerde söylüyorum. Ben ortaokullarda derse gidiyordum matematik öğretmeni var. Van'dan çocuk kalktı. Denizli'ye geldi. Denizli'de cemaat olarak bildiğimiz bir yapılanmanın evinde beş arkadaşla kaldığını biliyoruz. Niye geldin oğlum diyoruz. İşte burada bilmem ne abimiz bize eğitim sürecinde yardımcı olacak. Ya Van'dan kalkıp 12 yaşındaki çocuk niye gelir Denizli'deki bir yere? Bunun milyonlarca çocuk sayısı anlamında binlerce örneği var. Evet. Peki şimdi bir örnek vereceğim. Yakın çevremde de biliyorum. Kişinin apartı var. Hı hı. apartında kalan kişi ikametini bildirmediği için ceza yediler. Şu anda Türkiye'de kimin nerede kaldığını ikameti eve taşındığınız zaman bildirilmek zorunda. Yani ikamet ettiğiniz yer bildirmek zorunda. Hı. Peki bu cemaat evlerinde küçük yaşta çocukların kaldığı bilinmiyor mu? Yani hiç sorgulamıyor mu acaba devlet Nüfus idaresi var, belediyeler var, emniyet var hiç demiyor mu? Beş tane, beş tane on iki yaşındaki çocuk bir evde ne yapar? Cumhurbaşkanı on sekiz yaşını geçmiş üniversite öğrencisi kız ve erkeğin aynı evde belki kendiyle ilgili çalışmalarını, notlarını paylaşıyorlar, yaşamlarını paylaşıyorlar. Biz kadın ve erkek beraber bu yaşamı sürdürüyoruz. Bir olmadan diğer olabilir mi? Her bir araya gelişinde kadın ve erkeğin kendi ahlak bekçiliğini yapacağına öncelikle bu ülkenin çocuklarına sahip çıkma sorumluluğu üstlenmek zorundadır. Bu ülkenin çocukları bakın yurtlardan davet edeceğim adım altın üstü çok daha büyük bir tehlike var. Yurtların öyle ya da böyle çok iyi olmadığını biliyoruz ama kısmen bir e, usul üzerinden de olsa denetimleri var. Bu evler denetimlerden tamamen uzak. Ve Enes, gencimiz Enes'in de yaşamını kaybettiği yer böyle bir ev. Ve orası bir tarikat evi, orası bir cemaat evi. Ve bunlarla ilgili bir an önce gerekli tedbirler alınmalı. Ve orada kalan herkesle ilgili öncelikle devlet sorumluluğu yerine getirmeli. Barınma sorununu çözmek bu devleti yönetenlerin temel sorumluluğu. Çözmediği zaman bu ülkede yaşamını kaybeden her bir çocuktan devlet yönetenler sorumludur. Evet. Çok net bir Kadem Bey, siz başta da atamalara biraz değindiniz. Ben o oraya ilişkin bir soru sormak istiyorum. Çünkü çok tartışılan bir atama oldu. Çok da değil yani yaklaşık bir hafta kadar önce. Nazif Yılmaz, yani Milli Eğitim Bakan Yardımcısı. Çok tartışıldı bu isim çünkü e, burada da yani e, bu atamada tarikat ve cemaatlerin bir baskısı oldu mu sorusu çok soruldu. Siz nasıl yorumluyorsunuz bu atamayı? E, tabii ki tarikat ve cemaatlerle bağlantısı var. Orada da etkili bir arkadaş. Çok net belli yani hangi vakıflarla sarından Türgev'ine, TÜGVA'sına birçok yapıyla yan yana geldiği, e, Önder e, denilen işte imam hatip mezunlar yapılanmasında denetleme kurulu başkanlığı yaptığı, bütün yaşamını dini eğitimin, dini e, öğretimin ötesinde başka bir yerde. Hatta işte vaizlik yaptığı vesaire falan olabilir. Onun yaşamı. Yani tamamen din öğretimine adanmış bir yaşamı var. Dine adanmış bir yaşamı var. Olabilir. O da onun tercihi. O benimle alakalı bir durum değil. Ama e milli eğitimle ne alakası var? Yani milli eğitimde bakan yardımcısı olması için eğitimin hangi kısmından sorumlu var? Ve 5 ay önce atanan, yine kendi milliyetin bakanının olduğu dönemde atanan kişinin 5 ayda görevine onun da liyakatı tartışılır. Ama neden böyle bir atamaya ihtiyaç duyuldu? Bakın bugün çok net Zileman'ım hiç e, böyle e, kıvırmayacağız, net söyleyeceğiz. Bugün tarikat ve cemaatler, bakanlıkların bir çoğunda, kamuoyunda halk bunları sokakta konuşuyor. Sağlık bakanlığında şu cemaat, milliyetin bakanlığında şu cemaat. Ya buna ne hakkınız var arkadaş? Buna ne hakkınız var? Bu ülkenin eğitiminden bahsediyoruz. Bu ülkenin geleceğinden bahsediyoruz. Bu ülkenin geleceğini eğitimden anlayan kişilerle ancak şekil verebilirsiniz. Layık eğitimden, bilimsel eğitimden, kamusal eğitimden yana olanlar da bu ülkenin geleceğine olumlu anlamda, muhasır medeniyetler anlamında yön verebilirsiniz. Bu adam hangi becerisiyle buraya bakan yanlış olarak atanmış? Ama ben size söyleyeyim neden atanmış. Bir, tarikat ve cemaatlerin oraya talimatıyla atandı. Tarikat ve cemaatlerin talimatı. İkincisi bakın en son şurada gündem neydi? Çok daha önce biz talih etmiştik. Demiştik ki bu şuranın gizli bir gündemi var. Gizli gündemde ne, ne demiştik? 4-6 yaş çocukları grubunda, 4-6 yaş grubu için çocuklara din eğitimi. Bakın. Şuraya gündeme geldi. Dediler ki okul, önce, okul öncesi eğitim ücretsiz olsun mu? Hayır. Zorunlu olsun mu? Hayır. Okul öncesi eğitime din eğitimi olsun mu? Evet. Yani devlet bu ülkenin çocuklarına, dört yaşındaki çocuğa eğitimi ücretsiz ulaştıramıyor. Bundan kaçıyor. Ama din eğitimi ulaştıracak. Hı. Ve bunu kim getiriyor? Güya sözde bir sendika teklif olarak getiriyor. Komisyonda olmamasına rağmen. Peki bu süreci kim yönetecek? Gizem Hanım. İşte geldi. Bakın bakan yardımcısı. Bakın bunlar tesadüf değil. Söylediği sözleri hatırlayalım. İmam hatip okullarına ne diyor? Türkçe yasaklansın. Ne diyor? Yetmez. Bütün okulları imam hatipleştirmek lazım. Peki bunu daha önce kim söyledi İdem hanım? Hatırlayalım. Cumhurbaşkanının bu konuda Dedi ki yalnızca imam hatip açmak yetmez. Bütün okulları imam hatipleştirmeliyiz. Peki nasıl yaptılar? Seçmeli derste bir şey çıkardılar. Seçmeli derste hangilerini zorunlu olarak yasaya koydular? Dini dersleri. Ne yapıyorlar? Milli Eğitim Müdürlükleri, valilikler, belediyeler üzerinden baskı yapıyorlar. Bugün bize sürekli şikayetler geliyor. Burada. Yapıyorlar mı, yapıyorlar. Yetmiyor 4-6 yaşa din eğitimi adı altında eğitim koyuyorlar. Yetmiyor tam da bakış açısı kindar olan bakış açısı her zaman söylenmeli de adam diyor ki nerede yaşıyorsun arkadaş? Türkçe eğitim olmamalıymış. Beyefendiye bak sen kimsin yani? Türkçe eğitim olmamalıymış. Neymiş? Bütün okulları imamatikleştirecek. Sen kimsin? Evet. Bu adam bakan yardımcısı. Şimdi Kadem Bey, öyleyse bir, bir sorun daha olacak. Bu soruyla da tamamlayalım. Şimdi eğitimi cemaatlere ve tarikatlara bırakmayacağız. Bu ifadeyi aslında sıklıkla duyuyoruz biz ama. Şimdi iktidar partisini bir kenara bırakalım. Muhalefetin bu anlamda bir çalışması var mı? Muhalefet partilerinden nasıl bir çalışma ya da sizlere bir destek var mı bu anlamda? Geliyor mu? Şimdi tabii biz öncelikle kendi alanımızda bir demokratik örgütü, bir sendika olarak eğitim alanında çalışmalarını yürüten bir sendik olarak hep şunu söyledik. Bizim mücadelemiz yalnızca eğitim emekçilerinin sosyal hakları ve özlük hakları üzerinden bir mücadele değil. Bizim mücadelemiz bu ülkenin geleceği olan çocukların layık bilimsel, kamusal eğitim alma hakkı, nitelikli eğitim alma hakkını bedeni ne olursa olsun sonuna kadar savunma mücadelesi. Bizim mücadelemiz bu. Özlük hakkı mücadelesi, eğitim emekçilerinin haklarını mücadelesi, boynumuzun borcu ama en az o kadar. Gerekirse kazancımdan fedakarlık ederim ama bu ülkenin çocuklarının layık bilimsel kamusal eğitim alma eşit adil nitelikli eğitim alma hakkından asla tarzı vermeyecek. An. Bu anlamda biz ne yapıyoruz? Biz toplumsal farkındalığı yaratmak anlamında sorunların üzerine gözümüzü kırpmadan gidiyoruz. Bakın biz burada cemaat ve tarikatların yüzüne ortaya saçıyoruz kamuoyuna. Ne diyorum ben size Hanım? Diyorum ki bunlar bunlar STK adı altında Bunlar vakıf ve dernek adı altında örgütleniyorlar. Bak maskelerini düşürüyoruz. İki ne diyorum? Daha delireye gidiyorum. Yurtların ötesinde bunlar bu ülkede evler, daireler tutarak buralarda gizli bir şekilde hücre örgütlenmesi yapıyorlar ve çocuklarınızı orada istismar ediyorlar. Ve bu tarikat ve cemaatin mensupları pedagojiden ve bilimden birçoğu uzak. Sözde abi ve ablalar üzerinden bu çocukların başında adeta bir sopa gibi bekliyorlar ve geleceğimizi bu çocukların umutlarını, hayallerini maalesef ki maalesef ki hayallerini çalıyorlar. Şimdi biz bunlar burada toplumu da, sağ bir farkındalık yaratma sorumluluğu üstleniyoruz ve bedeli ne olursa olsun bunların karşısında olduğunu söylüyoruz. Tabii burada dediğiniz gibi aslında bunu değiştirecek siyasi iradelerdir. Siyasi iradede bir iktidar vardı bir de muhalefeti vardı. Muhalefet de buna çözüm bulmalı. Biz e, özellikle muhalefette Cumhuriyet Halk Partisi'nden duyduğumuz şey özellikle geldikleri dönemde yurt sonu çözecekleri yönde. Tamamen yeteri kadar yurt yapacaklarını söyledi. Sayın Kılıçdaroğlu'ndan bunu duyduk. Umarım öyle olur. Çünkü e, hangi siyasal anlayış gelirse gelsin. Eğer bu ülkenin çocuklarının barınma sorununu çözmüyorsa, eğitim hakkı sorunlarını çözmüyorsa, eğitim iş tamamen onların karşısında olacak. Bugün benim oy verdiğim siyasi parti bile olsa, eğer bu ülkede bir çocuk bile bir cemaatin, tarikatın kucağına itiliyorsa, bunun hesabını sormak bizim boynumuzun İstanbul bakın İstanbul bir ülkeler topluluğu yaman Ülkeler topluluğu. KYK yurtları yalnızca yüzde üçünü çözüyor oradaki çocukların barınma sorununu Yalnızca yüzde üç. Bakın yalnızca üniversiteler değil, Aladağ'ı yaşadık bu ülkede. Ensar vakıflarının rezaletlerini yaşadık. Bakanların bir kereden bir şey olmaz deme rezaletlerini yaşadık. Yani bu, burada hangi siyasi parti olursa olsun birazcık insanlık vicdanı olan, birazcık aklı olan kişiler ve bu ülkeye karşı birazcık insani erdem olan kişiler bu ülkenin çocuklarının devlet eliyle, sosyal devlet sorumluluğuyla eğitim ve barınma hakkının çözülmesi gerektiğinin bilincinde olur. Evet. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir diyoruz. O zaman cumhuriyeti temsil eden makamda oturan kişiler bu sorumlulukla hareket etmeli. Bu ülkenin çocuklarının geleceğini karartmaya dolayısıyla bu ülkenin geleceğini karartmaya kimsenin hakkı yok. Tarikat ve cemaat yurtları derhal kapatılmalı ama bu ülkenin çocuklarının hiçbiri de bir tanesi bile eğitim yaşamında ekonomik kaygı çekerek bir mecbur bırakılmamalı. Bu mecbur bırakma politikasından vazgeçilmeli bu ülkenin çocuklarına geleceğimize sahip çıkılmalı. Evet. Kadem Bey, çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar altını çizelim. Siz de tarikatlar ve cemaatlerin yurt dışında daireler ve evlerde de e, bu şekilde örgütlendiğinin altını çizdiniz. Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay e, eğitim sistemimizde tarikat ve cemaatlerin etkisini değerlendirdi. Görüşmek dileğiyle.